Bu videomuzda projemize yeni sahnemizi ekledik. Geçişleri yapmadık. Onu da bir sonraki videomuzda yapacağız. Yeni eklediğimiz sahnemiz sahne giriş. Şu vardı zaten burada. Şu isimde yeni bir sahne adı tanımladık. Bunun zeminini tanımladık burada. Karışmasın diye sahne birin görselleri burada. Sahne girişin görselleri burada olsun dedik. Bunları tabi burada da tanımlayabilirdik ama daha okunur olması açısından bu şekilde her sahnenin görsellerini farklı tanımlayalım diye e, düşündük. Sonra şurada bir önceki projemizde sahne sıfır bir yükleniyordu. Onun e, görsellerini ve kodlarını ayrı bir alt programa almıştık. Ve şu satırla e, ilk gösterilecek sahneyi buradan döndürüyorduk. Şimdi ilk gösterilecek sahnemizi değiştirdik. Giriş sahnesi olarak e, tanımladık. Yani şu satır, şu satır ve şu satır bizim yeni zeminimizin olduğu yeni sahnemizin satırları. Bu sahnemize ait kodlar da nerede olacak? Şu alt programda olacak. Bu nerede? Bu da aşağıda, şurada. Diğer kodları da bunun içine getireceğiz. Ee, işte diğer görselleri yine buraya getireceğiz. Hareket edecek sprite ya da dinlenecek sahne varsa ya da yapılacak switch if bütün kontroller bu alt program altında olacak ki bu şekilde daha e, derli toplu olur programımız. E, tabii e, görsellerin bulunduğu yer değiştiği için tanımlı olduğu yol da değişti. Görselimiz nerede? Şu an şurada çalışıyoruz. Şurada bizim sahne birimizin e, görselleri vardı. Şunlar bir önceki videodan hatırlıyoruz. Ona da bakalım ayrıca.
Sahne birin görselleri vardı. Şimdi yeni bir sahne, giriş sahnesi oluşturalım dedik. E, ve bu giriş sahnesinden diğer sahnelere geçiş olsun. Yani bu ana sahnemiz olsun. İşte toplama sahnesine nereden geçelim? İşte buna tıkladığımız zaman toplama sahnesine geçsin. İşte bu görsellerin olduğu sahneye geçsin. Bu şekilde projemizi geliştirelim istedik. Bunu çalıştırdığımız zaman e, ekrana gelecek olan sahne bu sahne olacak. Sahne giriş olacak. Neden? Çünkü burada şu satırlarla şu satırlarla sahne girişi kurmuş oluyoruz. İlk başlama anında görüntülenecek olan sahne olarak. Evet, çalıştığında çalışacağımız bölüme tıklayın diyor. Burada tabi tıklayacağız ve bölümler arasında gidip geleceğiz.